Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu. Sen her şeyi planlayan, düşünen, analiz eden, zodyağın akıllı çocuğusun. Ama bu hafta gökyüzü sana şöyle diyor. Biraz dur, biraz hisset, biraz akışa bırak. Çünkü her şeyi düzene koymak için uğraşırken bazen kalbinin ne dediğini duyamayabiliyorsun. Bu hafta seni düşündüren, yoran ve içini kurcalayan şeyler yerine sana neyin iyi geldiğine odaklanman gerekiyor. Haftanın başında günlük rutinlerinde bir hareketlenme var. Belki yoğunluk artıyor, belki sorumlulukların çoğalıyor. İş ortamında detaylarla boğuşurken bazı şeyleri gözden kaçırabilirsin. Bu yüzden bu hafta öncelik belirleme haftan olsun. Her şeye yetişmeye çalışma. Sen zaten elinden gelenin fazlasını yapıyorsun. Biraz da nefes almaya izin ver. İlişkiler alanına gelecek olursak, kalbinde tuttuğun, belki de kimseye anlatmadığın bazı duygular bu hafta yüzeye çıkabilir. Aşkla ilgili netlik istediğinde artıyor. Eğer bir ilişki içindeysen karşındaki kişinin duygularını analiz etme isteğin artabilir. Ama unutma, herkes duygularını senin kadar açık ve net ifade edemeyebilir. Belki bir adım geri çekilip sadece dinlemek çok daha fazla şey fark etmeni sağlar. Eğer hayatında biri yoksa, bu hafta tanışacağın biri ilgini çekebilir. Ama zihinsel olarak hemen analiz etmeye başlarsın. Bu kişi bana uygun mu? Hayat tarzı nasıl? Ciddiyete açık mı derken kalbinin ne istediğini kaçırma. İlk izlenim değil, zaman gösterecek her şeyi. Kendine bu alanı tanı. Maddi konulara geldiğimizde, gelir gider dengesini oturtmak senin için çok önemli biliyorum. Bu hafta küçük ama etkili bir bütçe düzenlemesi yapabilirsin. Belki bir harcama kalemini azaltmak ya da ek gelir arayışına girmek gibi konular gündeminde olabilir. Özellikle geçmişten kalan bir borç ya da beklenen bir ödeme varsa bu hafta ortasında sürpriz bir gelişme olabilir. Aile ve konularda ise biraz duygusallaşabilirsin. Belki bir aile büyüğünün söyledikleri sana dokunacak. Belki evle ilgili bir değişiklik yapmak isteyeceksin. Ama esas mesele iç huzurunu ev ortamında sağlayabilmek. Bu hafta evini enerjisel olarak temizlemek, belki küçük dokunuşlarla ortamı değiştirmek sana çok iyi gelecek. Ve hafta sonuna geldiğimizde kendine dönmen, yalnız kalman ya da sadece bir defter alıp içinden geçenleri yazman bile çok şey fark ettirecek. Çünkü sen konuşmaktan çok düşünerek yoruluyorsun. Ve bu hafta içinden geçenleri dışa vurmak sana hafiflik getirecek. Belki bir şarkı, belki bir film, belki sadece sessizlik.
Sana iyi gelen her ne varsa onunla kal. Çünkü bazen iyileşmek için hiçbir şey yapmana gerek yoktur. Sadece kendine izin vermen yeterlidir. Sevgili Başak, sen zaten çok güçlüsün. Bu dünyada çözüm odaklı, yardımsever ve titiz doğanla birçok insana destek oluyorsun. Ama bu hafta kendine de aynı özeni göster. Çünkü sen sadece başkalarının yükünü değil, kendi kırgınlıklarını da taşıyorsun. Ve artık o yükleri yavaşça bırakma zamanı. Kendine çok iyi bak. Kalbini yorma. Haftaya iyi. Haftaya yine burada olacağım. Bu yorumu sana iyi geldiyse yorumlarda buluşalım. Belki başka bir Başak Burcu da bu sözlerde kendini bulur.